Hoş geldiniz. Ankara'da yeni fısıltı, Amerika Birleşik Devletleri'nin Tayyip Erdoğan'a yapacağı söylenen büyük sürprizdir. Onun ne olduğunu aktarmadan Ümit Özdağ'ın kendi parti örgütlerine verdiği bir Türk milliyetçisini torbacılara vurdurtan yerli milli katil kim pankartı asılsın talimatına dikkat çekeceğim. Ümit Özdağ ve bilinen birkaç isim dışında milliyetçi ülkücü camianın sözde eski önderleri Sinan Ateş faciası karşısında sinip sustular. Evet, MHP'de milletvekili ve bakanlık yapanlardan eski Ülkü Ocakları başkanlarına onlarca, yüzlerce isim bu suikast sonrasındaki takındıkları tavırlarla korkaklıklarını kanıtladılar ki bunların tamamı aslında Devlet Bahçeli'ye kızan ve perde gerisinde onu topa tutanlardır. Diyeceksiniz ki ne yapabilirlerdi? Mesela en basitiyle tweet atıp cinayeti lanetleyebilirlerdi. İmza kampanyaları yapıp bildiriler yayınlayabilirlerdi ki günümüzün iletişim imkanları buna müsaittir. Eski bakan ve milletvekilleri Bahçeli aslında kim ve ne yapmak istiyor kamuoyuna anlatabilirlerdi. Bunu bile yapmıyorlarsa biz 1980 öncesinde şunu yaptık, bunu yaptık diye böbürlenmesinler. Belli oldu. 80 öncesi yaptıkları inandıkları bir şey adına değil, taşralılık komplekslerini ideolojiyle örtmek ve gençlik enerjilerini boşaltmak içinmiş. Haksızlık yapmıyorum. İnandığım bir şey varsa böyle bir faciada en azından bir tweet atmaktan çekinmeyeceksin, korkmayacaksın ki. Bakın biz 2 kere saldırıya uğradık. Devlet Bahçeli bizi 4 kere mahkemeye verdi. Kitaplarımızı toplattı. Yine korkmadık, pısmadık, susmadık, susmuyoruz. Çoluğumuz çocuğumuz var, zarar verirler derseniz benim de 4 tane evladım var. Sitemim elbette tepki için zemin bulamayanlara değil, özellikle ülkücü geçinip ülkücülük sayesinde milletvekili şu bu olanlaradır. Bilinen ifade, susarsan sıra mutlaka sana da gelecek. En yadırgadığım şeylerden biri Meral Akşener'in Sinan Ateş'in ailesine başsağlığına gitmemesi ve birini de göndermemesidir ki bırakın Ümit Özdağ ve Kemal Kılıçdaroğlu'nu, Tayyip Erdoğan bile bunu yaptı. Dahası aynı Meral Akşener konuyu gündemde tutmadı ve iki özel harekat polisinin cinayet merkezinde olması faciasını bile ağzına almadı.
Keza Tuğrul Türkeş'in ifadesiyle MHP'de bütün Ankara'nın bildiği her gün 1 litre rakı içen bir ayyaşın sürekli kin ve korku saçmasına biri çıkıp hadi oradan diyemiyor. Sinan Ateş cinayeti turnusol kağıdı işlevi gördü ve kimin ne kadar adam olduğu, kimin ne kadar yüreği olduğu ortaya çıktı. Bu yaşananlardan sonra kimileri artık dava martavalı okumaya kalkmasın. Olan elbette dava diyerek genç yaşında ölenler, toprağa düşenlerdir. Bu arada Tayyip Erdoğan ile Süleyman Soylu'nun iki özel harekatçı polisin organize cinayette bulunmalarına susmaları devletimiz adına bühtandır. İşin içinde MHP olmasaydı iki özel harekatçı emin olun bu suikastın içinde olamazdı ve de Tayyip Erdoğan kıyametleri koparıp bunun perde arkasını afişe ederdi. İronik ayrıntı, 1990'larda özel harekatçı polisler eroin kaçakçısı PKK'lıları öldürürken bugünkü özel harekatçılar eroincilerle beraber ülkü ocakları başkanlarını öldürmeleridir ki bunun sorumlusu elbette Milliyetçi Hareket Partisi yönetimidir. Çünkü düşünün, onca zaman geçti, ne bir başsağlığı dilediler ne de suikastı kınadılar ki sükûtun anlamı ortadadır. Aynı şekilde katilin hala yakalanmaması da soru işareti. İstanbul İstiklal Caddesi katliamını bir saatte çözen polis, Ankara gibi bir yerde adeta canlı yayında işlenen bir cinayetin failini nasıl bulamaz? Kimdir o katili koruyup kollayan ya da saklayan? Ve heyhat, altılı masa bütün bunları gündeme getireceğine Türklüğü kazımak ve de Kürtçeyi ikinci resmi dil yapmakla meşguldür. Hakkını teslim edelim, sol kamuoyu, sol medya olmazsa bu suikast ertesi gün unutulacaktı, unutulmaya terk edilip üstü örtülecekti. İşçi Partili Ahmet Şık, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde soru önergesi verirken İyi Partili tek bir milletvekili bunu göze alamadı. Ne demek lazım buna? Hükmü siz verin. Bu cinayetin planlayıcısı ise ortadadır. Yani gerçek katil belli. Öyleyken o katilin siyasetin içinde kalmasına susmamız ve de kabullenmemiz isteniyor. MHP eksenli 10 küsür saldırıda kullanılan çete mensuplarının tamamına yakını uyuşturucu kullanıcı ve de satıcılarından sabıkalı olanlardır.
Bir hatırlatma daha, uyuşturuculara af ve ceza indirimi konusunda direten Milliyetçi Hareket Partisi idi ki arşivler ortada. Bütün bunlardan hareketle MHP ya da Bahçeli'nin yeni gençliğini nasıl tanımlamak lazım siz karar verin. Değerli dostlar, bu arada dün söyledim. HDP aday çıkarıyor çünkü bu süreci kendi amaçları, kendi gayeleri için tavizler, sözler, taahhütler isteyip kullanacak. Görüldüğü gibi HDP'nin derdi Türkiye'nin Tayyip Erdoğan'dan kurtulması değil, kendi özel ajandasını takip etmek, yani bölünme, Türkiye'den ayrılma hedefinin üstüne bir tuğla daha koymaktır. Bunu bilmek için allame olmak gerekmiyor, lakin altılı masadakiler anlamıyor, bilmezden geliyor. HDP aday çıkarınca da gördüğünüz gibi altılı masa bocaladı, durdu, ortada kaldı. Muhalefetin HDP politikası Tayyip Erdoğan'ın Hüdapar'ın politikasını da meşrulaştırdı. Oysa Hüdapar hem Kürtçü hem İslamcı, yani bağımsız Kürt İslam devleti peşindedir. Öyleyken Cumhur İttifakı muhalefeti bölücülükle suçlarken altılı masa Hüdapar'la seçim işbirliği yapacak olan AKP ile Erdoğan'a gıkını çıkaramıyor. Oysa muhalefet bütün stratejisini %10'luk HDP üzerine kuracağına onu dışlayıp kursaydı elbette her şey farklı olacaktı. Defalarca ifade ettim, muhalif masa yapay bir masadır ve ortak bir felsefe ve de enerji üretemedi. An itibarıyla da olmayan zaferin ganimetini paylaşıyorlar. Kemal Kılıçdaroğlu dün Cumhurbaşkanı olacak kişi aynı zamanda bir partinin genel başkanı olmamalı. Çünkü Cumhurbaşkanı olacak kişi parlamentoda yemin ettiği zaman anayasanın gereği olarak tarafsız olacağına dair namusu ve şerefi üzerine and içiyor. Eğer siz namusunuzu ya da şerefinizi korumak isterseniz, namus ve şeref kavramı bizim için çok değerli derseniz, bir siyasi parti genel başkanının cumhurbaşkanı adayı olmaması lazım. Benim görüşüm bugün de, yarın da, bir başka günde, 10 sene sonra da, 30 yıl sonra da aynı olacak. Eğer Cumhurbaşkanı dediğiniz kişi 83 milyonu temsil edecekse, bir parti genel başkanı olmamalı. Cumhurbaşkanının tarafsızlığı ve bağımsızlığı çok önemli, zira o yargıç atayacaktır. Bir partinin genel başkanı bir yargıç atarsa yargıya olan güven temelinden sarsılır. Bizim görüşümüz dün de böyleydi, bugün de böyle, yarın da gelecekte de böyle olacak.
Derken bugün adaylıkta çok çok ısrarlıysa ne demek lazım bilmiyorum. Hayır bilsem Cumhurbaşkanlığı seçilmek için %51 şansı var. Bunun için sözünü yedi diyeceğim. Lakin öyle bir şansı da yok. Bizden başka uyaran olmadığı için aday belli olana kadar ikaz etmeye devam edeceğim. Zira bu kafayla Tayyip Erdoğan yenilemez. Meral Akşener de dün İstanbul İYİ Parti Kongresi'nde konuştu ve yine akılda kalacak tek bir söz etmedi. Akılda kalan ifadesi sadece ben başbakan olacağım demesidir. Meral Hanım, ol, ol da Allah aşkına nasıl olacaksın? Türkiye yıkıldı, çöktü, bitti, tükendi. Buna rağmen İYİ Parti %12'lerde, yıkımın sorumlusu olan AKP ise %30'larda. Yani ben başbakan olacağım demekle başbakan olunamıyor ki aynı Meral Akşener geçen seçim Cumhurbaşkanı adayı oldu ve çok iddialıydı. Lakin sadece %7 oy alabilmişti. Değil aylar, yıllar geçti. Meral Akşener'in akılda kalacak tek bir sözü, tek bir eylemi oldu mu diye sorarsanız hayır olmadı. Allah aşkına AKP ile Milliyetçi Hareket Partisi'ni iz bırakacak şekilde bir kere olsun adam gibi eleştirsene, geleceğe dönük bir program, bir vizyon ortaya koysana. Değerli seyircilerim, gelelim başkentte beklenen Amerikan sürprizine. Muhalefet kaynaklı fısıltı şudur. Pentagon ile CIA, Türkiye'nin Rusya ya da Tayyip Erdoğan'ın Putin'e teslim olmasını çıkarları adına tehdit olarak görüyormuş. Putin'in Tayyip Erdoğan seçimi kazansın diye 20 milyar dolarlık gaz borcunu seçim sonrasına ötelemesi, milyarlarca dolarlık nükleer santral harcama transferlerini hemen yapması, Beşar Esad'ı masaya oturmaya zorlaması gibi attığı adımların Erdoğan ile Türkiye'yi Rusya'ya mecbur ve hatta mahkum edeceği kanaatinde. Burada hareketle Amerika Birleşik Devletleri'nin çıkarları doğrultusunda sürpriz ve önemli adımlar atacağı bilgisi söz konusuymuş. Washington'a göre bu aşamadan sonra Putin ile Erdoğan birlikteliği engellenemeyeceği için direkt olarak Erdoğan hedef alınıp seçilmesi önlenmeye çalışılacakmış. Bu bağlamda Erdoğan'ın itibarını vurma adına türlü türlü iddialar ortaya atılıyor. Halk Bankası davasında ani bir tutuklama kararı ya da çok büyük bir para cezası söz konusu olabilirmiş ki bu şekilde ekonomik dengeler sarsılmaya çalışılacakmış. Aktardıklarım muhalif cenahtaki spekülasyonlardır.
Buna karşın iktidar kulisleri Amerika Birleşik Devletleri'nin mevcut muhalefete güvenmediğini ve bir dönem daha Tayyip Erdoğan'la devam etmek istediğini söylüyorlar. Son bir şey, İyi bir Fenerbahçeli olarak dünkü maçtan ötürü Galatasaray'ı tebrik ediyorum. Hakikaten iyi bir futbolla Fenerbahçe'yi adeta yere serdiler. Dünkü maç bir şeyi kanıtladı, ortaya koydu. O da Türkiye'de futbol yorumlarının oynanan oyundan ziyade sonuç üzerinden yapılması. Evet, haftalar ve aylar boyu Fenerbahçe Teknik Direktörü Jesus adeta futbol tanrısı ilan edildi. Lakin tablo ortada. Ligin zirvesindeki ilk 5 takıma karşı durumu hüsrandır. Derbilerin ikisini kaybederken birinden zor bela beraber kalabildi. Oysa bütün transferleri yapan Jesus'tur ve kurduğu takımın hali ortada. Topladığı futbolcular ya sakattır veya futbol ömrünü dolduran isimler. Jesus centilmen bir antrenör olabilir lakin birinci sınıf bir teknik adam değildir ki, olsaydı zaten Avrupa'da iş bulurdu. Yaşı itibarıyla emekliliğe hazırlanan birinden ne efor, ne heyecan, ne de hırs bekleyebilirsiniz. Adam Türkiye'de adeta tatildedir, tatil yapıyor. Divan Oteli'nin kral dairesinden helikopterle antrenmana, akabinden de İstanbul'da alemler yapıyor. Hele hele adı Portekiz Milli Takım Teknik Direktörlüğüne geçince temelli işi bıraktı, işi astı. Konsantrasyonu bitti. Sorumlu elbette sadece Jesus değil, futbolcular da suçlu. Kaleci Altay bir türlü güven veremiyor. İrfan Can da hayal kırıklıkları yaşatmaya devam ediyor. Yine defans çok ağır ve oynanan sisteme uygun değil zira defans arkasına atılan her top başa bela oluyor. 4 sene oldu, Fenerbahçe hala bir santrafor da bulamadı. Özetle Fenerbahçe kötü bir seyirde. Videolarımı çevrenizde paylaşın ve lütfen beğeni butonuna basın.